Günümüzde pek çok insan manevi olarak kaybolmuş, huzuru ve mutluluğu yanlış yerlerde aramaktadır. Dünya meşgaleleri, stres, kaygılar ve üzüntüler arasında kaybolan kalpler için Ramazan ayı ilahi bir rehber gibidir. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur: O Ramazan ayı ki insanlara doğru yolu gösteren ve hak ile batılı ayırt eden Kur'an onda indirildi. Bakara suresi 185. Ramazan sadece bir oruç ayı değil, aynı zamanda Kur'an ayıdır. Allah'ın insanlığa en büyük lütfu olan Kur'an Ramazan ayında indirilmiş ve bu ayı diğer aylardan üstün kılmıştır. Ramazan ayı kalpleri aydınlatan, ruhları huzura kavuşturan bir aydır. Oruç tutan insan manevi olarak yükseldiğini, iç huzuru yakaladığını fark eder. Çünkü oruç bedeni terbiye ederken ruhu da güçlendirir.